Yatırımcı dostlar, herkese merhaba. Bugün sizlere hafta sonunu bir fırsat görerek hazır borsada işlem yokken omuz baş omuz namı değer OBO formasyonu hakkında fazla detaya girmeden, kafaları karıştırmadan küçük bilgiler sunacağım. Neden böyle bir içerik hazırladım? Çünkü muhakkak yatırım yapmaya yeni başlamış yatırımcılar vardır. Yeni yatırımcıların borsa ile ilgili terimlere hakim olamamaları çok normal. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Bu yüzden ara ara bu tür içerikler hazırlamaya çalışacağım. Faydalı olmasını umuyorum. Yorumlarla geri bildirimde bulunursanız sevinirim. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Hiçbir formasyon, hiçbir osilatör ve takip edilecek diğer yatırım analiz argümanları tek başına trend dönüşümleri hakkında bilgi vermez. Bizlere sadece olası trend dönüşlerine sahip olabilecek noktalar hakkında öngörüde bulunma fırsatlarını sunar. Maalesef her zaman her formasyon çalışmamakta. Bazen bir olumlu ya da olumsuz haber her şeyi alt üst ederek ters işlemde kalmamıza ya da güzel kar elde etmemize neden olabilir. Tabii kar ettiğimiz sürece herhangi bir problem yok. Gelelim OBO formasyonunun nedir sorusunun açılımına, anlamına. Örnek olması adına bir hissenin grafiğinden kesit alarak sizlerle paylaştım. Görselde görüleceği üzere net olarak sol omuz, baş, sağ omuz oluşmuş ve formasyon çalışarak düşüş gerçekleşmiş. Omuz baş omuz formasyonu yukarı trendin bitişine işaret eden ve oluştuğu zaman trend dönüşümünü simgeleyen bir teknik analiz formasyonudur. Omuz baş omuz formasyonu teknik analizinde sıklıkla karşılaşılan ve güvenilirliği yüksek teknik formasyonların başında gelmektedir. Omuz baş omuz formasyonu fiyat hareketlerinin gücünü kaybetmeye başladığını gösterir. Mevcut yükseliş trendi tepe noktasında yataya geçerek yeni en düşük dipler yapmaya yönelebilir ve düşüş hareketlerini tetikler. OBO formasyonu temel olarak yükselişin trendinin bittiğini, yatay veya düşüş trendinin başladığını ifade eder. Umarım bu bilgiler bir nebze olsun işinize yarar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dilerim.